Adım İcre, soyadım Kaba. Bugün trafik işaretlerini öğrendik. Trafik polisi bize anlattı. Bu trafik parkında çok eğlence geçti. Bu arada kurallara uymazsak, kemerimizi takmazsak kazalar olabilir.
Adım Toprak, soyadım Göregen. Burası gayet güzeldi. Trafik kurallarını zaten biliyordum. Burada tekrar etmiş oldum. Araçlarla uygulamış oldum. Trafikte ne tür kazaların gerçekleşeceğini gördüm. Emniyet kemerimiz olmasa kötü yaralanmalarımız olabilirdi. Buraya gelmek bir zevkti.
Adım Beren Sucan Yeter. Burayı çok beğendim. Çok güzel yapmışlar. Trafik levhalarını öğrendik. Nereden geçeceğimizi, nereden geçmeyeceğimizi öğrendik. Çok güzel buldum. Her şeyi çok beğendim. Çok güzel. Teşekkürler.
Adım Neslihan, soyadım Ekici. Buraya arkadaşlarımla ve sınıfımla geldim. Gayet eğlenceliydi. Trafik polisiyle konuştuk ilk. Sorularımızı ilettik. Gayet güzeldi. Sonrasında araçları sürdük. O da gayet eğlenceliydi. Yeşilyurt Belediyesi'ne teşekkür ederim buraya yaptıkları için.
Yeşilyurt Belediyesi Çocuk Trafik Parkı'nın koordinatörlüğünü yapmaktayım. Eğitimlerimiz Milli Eğitimle işbirliğiyle yapmaktayız. Bir haftalık bir program oluşturuyoruz. Bu bir haftalık programda okulları belirliyoruz. Okulları belirledikten sonrasında sabah okulumuzu arıyoruz. Belediyenin bize verdiği servis araçlarıyla okuldan öğrencilerimizi alıyoruz. Kurumumuza getiriyoruz. Kuruma getirdikten sonrasında emniyetle de işbirliğiyle çalışmaktayız. Emniyetten iki tane trafik polisi arkadaşımız da geliyor. Kurumumuzun içinde bir yarım saatlik eğitim veriyoruz çocuklarımıza. Eğitimden sonrasında dışarıda araçlarımızla çocukları bindiriyoruz. Eğitimlerini alıyorlar trafik polisi eşliğinde ve çocuklarımızı yine aynı şekilde kurumlarına teslim ediyoruz. Bu süreç haftalık sürüyor. Her hafta belirlediğimiz okullardan öğrencilerimizi alıyoruz.